Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun süre sonra vlog gibi bir şey çekeceğim. Yani yeni yıla hazırlık videosu olacak bu. İşte giyeceğim kıyafet, ondan sonra işte süsler, yemek hazırlama falan onları da göstermeye çalışacağım. Yani bugün ayın 31'i, 31 Aralık 2020, yarın 1 Ocak ve yeni bir yıl başlıyor ve ben çok heyecanlıyım. Umarım bu yıl koronayla bütün senemizi harcamayız. Eyvah, şimdi korona dedim diye kesin ne olacak biliyor musunuz? Orada neydi? Sağlık Bakanlığı şey çıkacak. Neyse, bu videoda gevezelik yapmamaya çalışacağım. Elimden geldiğince sizin için bol bol şey çekmeye çalışacağım ve bunun yanı sıra kısa bir vlog gibi bir şey olacak işte. Tam emin değilim. Adını sonradan karar vereceğim. Çünkü yani bu önce hazırlık vlogtu. Sonra işte içine başka şeyler de katarım diye düşündüm. Ondan sonra vlogdan çıkacak falan diye. Yani karar veremedim kısaca. Ondan dolayı şu an vlog diyorum ama siz benim dediğime <laughs> aldanmayın. Videoda görürsünüz zaten. Neyse, kapatıyorum. Evet, şimdi akşam giymek için kendime rahat bir şeyler seçtim. Altıma göstereceğim birazdan zaten. Altıma siyah düz bir böyle nasıl deniyor? Dur aklıma getirip geliyorum hemen. Evet, şimdi aklıma geldi. Tight gibi böyle yumuşak bir dokusu olan böyle esnek bir eşofman gibi bir şey işte. Üzerine de zaten videomda görmüşsünüzdür ilk videomda. Böyle bir dakika. Şöyle bir şey vardı. Bilmem hatırlar mısınız? Öyle bir şey seçtim. Onu giyerim diye düşünüyorum yani. Ay. Onu giyerim diye düşünüyorum. Bu şekilde yani. Dediğim gibi zaten evdeyiz, misafir falan gelmeyecek. O yüzden rahat bir kombin belirledim kendime. Böyle. Şimdi yemek falan yiyeceğim. Öğle arasındayım. Bugün de online dersim var. Sonra size yaptığım ya da olacak şeyleri göstermeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olabilir. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an yanımda Eylül var.
Selam.
Daha video çekemesek de. Bu günlük bir vlog gibi olacak büyük ihtimal. Çünkü 31'indeyiz. Ve ben şu an paten sürmeye dışarı çıktım. O da görmek istedi.
Evet.
Bu şekilde. Yani biz paten süreceğiz. Sonrasında eve geçince devam edelim. Arkadaşlar, paten sürme işimiz kolay. <laughs> Kısa sürdü. Ve şimdi Yarabbim.
Selam YouTube.
<laughs> Hi.
Hi. Benim tüm parmaklarım çıkıyor. Çocuğun parmağı çıkıyor.
Burada da Demir var. Sen de görecek misin? YouTube videosu çekiyorum.
YouTube videosu. Ama bende de oluyor biliyor musun Demir?
Oha! Neyse bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada takılıyoruz.
Merhaba.
Bir şeyler yapıyoruz işte. Tanıyorsunuz zaten bu arkadaşımı.
Şşş, ben bunun kuzeniyim biliyor muydunuz?
Vallahi size çok sinirler ha.
Kimin? Bu YouTube videosu başka yerlere gidin izlemeyin. Kimin? Ben arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar benim aldığım bir video var. Havuzlu video. Onu izlemeyi unutmayın. Videoları beğenin. Beğenin.
Arkadaşlar videomu peynir dönüştürmelerinden sonra. Şu an saat 5:20 geçti. 5:30'a gidiyor. Ben saat 4'ü 2 geçe eve geldim. O zamandan bu zamana canlı dersim vardı. Neyse. Ödev verdiler işte. Ama bugün yapmayacağım. Evet, çok haklıyım. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Yani bu yeni yıl vlogu olacak. Ama size söyleyeyim baştan. Video sonuna kadar izlemezseniz çok şey kaçırırsınız. Neyse. Bugün çok eğlenceli bir gün olacak bence. Şimdiye kadar zaten video sonuna kadar en baştan sona kadar izlerseniz anlayacaksınız. Yani benim açımdan çok eğlenceli bir gün, sizi bilemem. Şimdi belki bir video vardı aklımda, onu çekerim. Belki işte yavaş yavaş hazırlanmaya başlarım, bilmiyorum. Daha hiçbir şeye karar vermedim. Dediğim gibi elimden geldiğince eğlenceli bir vlog çekmeye çalışıyorum. Her şekilde yani ne diyebilirim ki, zaten evde olacağız koronadan dolayı. Birini çağırmayacağız, ailece kutlayacağız yani. Bu arada bir şey diyeyim mi? Pasta almışlar, şu an onu çok merak ettim. Onu göresim var. Bakalım. Eğer çekebilirsem çekeceğim size. Ama çok yorgunum. Neyse kapatıyorum. Bay bay. Ama bu paketi açarsam çok anlaşılır. O yüzden akşam göstermeye çalışacağım. Yani büyük ihtimal çekemeyeceğim size. Çünkü dediğim gibi ailece kutlayacağız. Bunun dolayı büyük ihtimal annemler falan görmek istemez. O yüzden fotoğrafını gösteririm. Ekrana koyarım. Öyle. Bay bay.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi artık akşam saat... Dur bakayım. Saat 7'ye 14 geçiyor. Yani 7'yi çeyrek geçiyor diyebiliriz. Ben artık üzerimi giyme vaktim geldiğini düşünüyorum. Zaten çok makyaj yapmayacağım. Bir iki işte ruj gibi parlatıcı var. Onu süreceğim. Yani 00'a kadar durmayı düşünüyorum. Eğer durursam 00'a kadar çekeceğim. Ama bu videoyu haberiniz olsun. Yani 00'a kadar durup çekeceksem eğer bu videonun düzenlenmesi var, şuyu var, buyu var derken büyük ihtimal 1-2 Ocağı bulur. Yani yeni yılda yüklenecek büyük ihtimal. Öyle bu saate kadar işte yeni yılını kutladım. İşte arkadaşlarımı aradım, onlarla konuştuk falan filan derken saat geçti. Başka bir şey yapmadım. Onu da söyleyeyim. Yani neden çekmedin diyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi yemek hazırlıyorum. Belki arkadan düttü sesler geliyordur, bilmiyorum. Neyse, ben de dediğim gibi üzerimi değiştireyim, sonrasında devam edelim. O zaman şöyle yapalım. Hop. Evet, ben hazırım. Çok fazla süslenmedim. Bir tek bunu sürdüm. Zaten başka sürdüğüm bir şey yok. Far falan kullanmadım hayatımda hiç. Şöyle tatlış, belki önceki videolarımdan görmüşsünüzdür. Böyle bir küpe taktım. Üzerimdeki gül desenlerine uysun diye. Bir de şöyle bileklik tarzı, şans bilekliği diyorlar, bilmiyorum. Böyle bir şey taktım. Altında da şöyle siyah bir pantolon. Başka bir şey yok. Bu şekilde. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonrasında tekrar açarım. Size içerideki yılbaşı ağacını koyduğumuz yeri göstermek istiyorum. Eğer müsaitse o alan, oraya gidip orayı göstereceğim. Hadi o zaman gidelim. Evet, ışınlanmayı buldum. Bakın yılbaşı ağacımızın yanına geldik. Bunu videoda görmemiştiniz. Bu kenarda duruyordu aslında. Kopmuştu ama böyle koyduk işte. Şöyle. Bu şekilde. Dediğim gibi zaten arkadan sesler falan geliyor. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonrasında göstereyim. Evet, yine ben klasik yerime geldim. Bu video tabii ki burada bitmiyor. Çünkü eğer dayanabilirsem ve şarjım bitmezse 00'a kadar çekmeye devam edeceğim. Sonuçta bugün 31 Aralık ve ben bugünün neden özel bir vlog olması istediğimi hiç belirtmedim. Ama bugün bana bir anı kalacak. Bu yüzden. Tamam mı? Şimdi yaklaşık 1,5-2 saattir telefonumun şarjını %50'ye düşürdüm. Aferin bana. Telefonda kim var kim yoksa arkadaşım, herkesi aradım. Arayamadıklarıma mesaj yazdım. <laughs> Bir şekilde herkesin yeni yılını kutlamaya çalıştım. Tabii açmayanlar da kutlayamadıklarım çok fazla var. Elimden geldiğince yetişmeye çalıştım ama çok yoruldum.
Birazdan pasta yiyeceğim galiba. O yüzden çok mutluyum. Şimdi ailemin yanına gidiyorum. Büyük ihtimal içeride çekemeyeceğim. Yine ara sıra çekmeye çalışacağım. Dediğim gibi zaten çok fazla yeni yılı kutladığımdan dolayı 2 saatim sırf öyle geçti. Hiç çekmeye fırsatım olmadı. Oldu zaten, şu an oldu. Ve hala şu an mesela arama gelse direkt kapanacak. Şu anda çünkü telefondan çekmek mecburiyetindeyim. Neyse. Bu şekilde. Goodbye. Evet arkadaşlar, şu an siz beni neredeyse hiç göremiyorsunuz. Çünkü saat şu an 23.51, yani 9 dakika sonra yeni yıla giriyoruz. Bu saate kadar O Ses Türkiye izledik. Bundan dolayı da pek fazla çekemedim. Ama umarım güzel bir video olur. Yani elimden geldiğince farklı farklı yaptığım şeyleri koymaya çalışıyorum. Zaten büyük ihtimal bu saatten sonra da çekmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi 9 dakika sonra 00. O zaman da videoyu kapatırım zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, daha demin konuşmamdan neredeyse hiç görünmedim, fark ettim ve daha aydınlık olması için buraya geldim ama burada da yüzüm pek fazla göründüğünü söyleyemeyeceğim ama daha demine göre daha iyi en azından. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi 9 dakika sonrasında, şu an 8 dakika da olabilir bilmiyorum. 9 ya da 8 dakika sonrasında yeni yıla giriyoruz. Umarım hepimiz için güzel bir yıl olur. Korona biter. Herkes birbirine kavuşur ve güzel bir sene olması dileğiyle. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beni desteklemek için yorumlar umarım açık olur. Çünkü bazen kendi kapanıyor maalesef ki. Yani ben açık bıraksam da kendi kapanabiliyor. O yüzden umarım açık olur. Siz de yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Şuna açıklık getireyim. Noel ve yılbaşı aynı şey değil. Ben Noel değil, yeni yılı kutluyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.